Merhaba değerli izleyiciler, değerli kardeşlerimiz, arkadaşlarımız. Tekrar bir aradayız. Kısa Sorular Net Cevaplar programındayız. Ve yine sorularımız var sizin adınıza. Ve bu soruları yine Durmuş kardeşimiz, değerli Muğla Yaşam Irmağı Mesihçiler Topluluğu Pastörü Durmuş kardeşimize soracağız. Bugün sizin için hazırladığımız soru Hristiyan olmak. Yani bazen kiliseye bir insan geliyor ve diyor ki ben Hristiyan olmak istiyorum. İsa Mesih'i tanıyor musun? Daha önce İncil okudun mu? Yok. <laughs> İşte bir kiliseye katıldın mı? Hiç. Ama Hristiyan olmak istiyor. Ama ne Hristiyanlık inancına göre kutsal kitabı biliyor, hiçbir şey bilmiyor, sadece Hristiyan olmak istiyor. Yani ve o zaman bu bize göre aslında uygun olmayan bir davranış. Yani tanımadan, yani bu bir insanla evlenmek gibi bir şey yani. Ve bilmiyorsun. Yani ama biz şimdi işin gerçeğini öğrenelim. En iyisi Durmuş kardeşe bir soralım bakalım. Hristiyan olmak nedir? Evet Durmuş kardeş. Ben kiliseye geldim, Hristiyan olmak istiyorum.
Evet. Teşekkürler değerli abim. Evet, birçok kilisede karşılaşılan bir durum söz konusu aslında. Çok kez yaşadım, sen de çok kez yaşadın. Başka kiliselerde de aynı şekilde yaşayan kardeşlerimiz var. Yani ülkemizde insanlar bazen geliyorlar, işte kimisi yönetime tepkiden dolayı, kimisi insanlara tepkiden dolayı, kimisi bu ülkede egemen olan Müslümanlık inancından, ona tepkiden dolayı geliyor, diyor ki ya ben Hristiyan olmak istiyorum. Tamam, iyi güzel, neden? Ya ben bu şeyden, bundan, şundan hoşlanmıyorum, buna şuna. Yani ya siyasal tepki ya yani sosyal tepki ya da başka bir şekilde tepki.
Duygusal bir tepki.
Evet, yani inançla bir alakası yok. Sadece birilerine karşı tepkiden dolayı Hristiyan olmak istediğini belirtiyor insanlar. Peki böyle Hristiyan olunabilir mi? Biz bu insanları kabul ediyor muyuz bu şekilde ve kilisede hemen Hristiyan yapıyor muyuz? Hristiyan olmak ne demek? İlk önce biz buna bakmamız lazım. Hristiyan olmak yine aslında İsa Mesih ile ilgilidir. Ve ondan öğrendiğimiz zaman bu bizi Mesihçi yapıyor. Gerçekten bunun için önce gerçek bir Hristiyan olmak için İsa Mesih'i tanımamız lazım. İsa Mesih'in kim olduğunu anlamamız lazım. İsa Mesih'in bizim yerimize öldüğüne, gömüldüğüne ve üçüncü günde ölümden tekrar dirildiğine inanmamız gerekiyor. Böylece onun yaptığı bu iş aracılığıyla bütün günahlara kurtuluş, bağış yolu açtığına yürekten inanmamız gerekiyor. Ve ikinci adım olarak buna bağlantılı olarak da Onun adıyla vaftiz olmamız gerekiyor. Ve düzenli olarak da kiliseye katılmaya, artık bu yeni yaşamda, yani kilise ailesi içerisinde, Tanrı'nın egemenliği ailesi içerisinde yaşamaya ve bu yeni yola göre, müjdeye göre yaşamamıza dikkat etmeye ve ona göre yönlendirmeye çalışmamız gerekiyor. Yeni inanç yenilik gerektirir. Yani bu şekilde yaşamaya devam etmemiz lazım. Basitçe sadece bir kimliğimizi değiştirmek, kimliğimizdeki yani din hanesinde Müslüman mı Hristiyan mı yazılmış bu önemli değil. Bu sizi orada Hristiyan yazması sizi gerçek bir Hristiyan yapmaz. Gerçek bir Hristiyan ne demektir? Nasıl olunur? Aslında biraz önce açıkladım, ona bağlantılı olarak bir ayet okumak istiyorum. Yuhanna 1. bölüm 12. ayette şöyle yazıyor. Kendisini kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. Yani İsa Mesih'i kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocuğu olma, Tanrı'nın evlatları olma, yani yine ruhsal anlamda Tanrı'nın evlatları olma hakkını verdi diye söylüyor. Yani burada bakın, bir kimliği değiştirmekten çok daha derin, çok daha önemli bir konu var. Siz İsa Mesih'i kabul edip adına iman ettiğiniz zaman Tanrı'nın çocuğu, artık kimliğiniz değişiyor, statünüz değişiyor. Artık dünya vatandaşı olmaktan çıkıp ruhsal olarak Tanrı'nın vatanının vatandaşları haline geliyorsunuz, yurttaşları haline geliyorsunuz. Hristiyanlık aslında çok daha derindir. Sizi bu dünyadaki yaşarken alır, sizi göklerin vatandaşı haline getirir. Asıl kimliğiniz artık oradadır. Asıl kimliğiniz artık İsa Mesih'tedir. İsa Mesih'te yenilenmiş gerçek Tanrı oğlu, Tanrı kızı, Tanrı evladı olan yeni bir kimliğe sahipsiniz. Hristiyan olmak budur, bu anlama gelir. Yani kiliseye gelmek, ben Hristiyan olmak istiyorum, başka şeylere karşı tepki veriyorsunuz ve geliyorsunuz, ben Hristiyan olacağım. Yani hazır olarak kimse size o şekilde hiçbir kilise kabul edip de Hristiyan yapmaz.
Yapmamalı da.
Ve evet, teşekkürler hatırlatmak için, yapmaması gerekiyor. Çünkü gerçek Hristiyan olmak demek, yani Tanrı'nın çocuğu olmak, onun vatanının, göklerdeki vatanının vatandaşı olmak anlamına geliyor. Yani bu dünyadaki geçici kimliklerimiz hiç önemli değil. Yani sizin kimliğinizde Hristiyan yazdığı halde Hristiyan gibi yaşamıyorsanız, İsa Mesih'e iman etmiyorsanız yine zaten Hristiyan değilsiniz. Gerçek Hristiyan değilsiniz. Siz hala tövbe etmeye ve İsa Mesih'e iman edip kurtulmaya ihtiyacınız var.
Evet.
Aynı şekilde başka dinlerde de alakalı. Yani sizin kimliğinizde yazan şey sizi ne Müslüman ne de Hristiyan yapmaz. Hristiyan olmak için gerçekten önce Kutsal Kitab İncil'i okuyup araştırmalı, kiliseye katılmalı, bu yol nedir araştırmalı, kurtuluşu araştırmalı. Günahkar olduğunuzu ve günahın sizi ölüme yani cehenneme götürdüğünü anlamalısınız. Ve bundan sonra sizi bundan ancak İsa Mesih'in kurtardığına, ölüp dirilerek kurtardığına iman etmelisiniz. Yürekten bunu kabul etmelisiniz. Ve ondan sonra vaftiz olmalısınız. Gerçekten yeni yaşamda yaşamaya başladığınızı gösteren belirtiler olmalı hayatınızda. Gerçekten kiliseye katılırsınız, İncil'i, Tanrı sözlerini severek okursunuz, öğrenirsiniz, değişiklik gösterirsiniz. Yeni yola, yeni yaşama göre yeni yaratık haline gelirsiniz. İşte budur sizi gerçek bir Hristiyan yapan. Kimliklerinizdeki din hanesini değiştirmek sizi ne gerçek Hristiyan yapar ne de gerçek başka bir inancı sahipseniz onu yapmaz.
Evet. Bir Hristiyanı Müslüman mezarlarına gömmek demek artık o Hristiyan cennete gidecek anlamına gelmez. Bir kimliğimiz, yani cüzdanımdaki bir kimlikte Müslüman ya da Hristiyan yazması da o insanı gerçek bir Hristiyan da Müslüman yapmaz. Ne olur? İnsan belirli bir olgunluğa erişir, belli bir yaşa gelir ve belli bir yaştan sonra onun araştırır, öğrenir ve seçimini yapar. Çok seçimler olur. Yani önemli olan şudur. Mesih'e iman etmek. Yani İsa Mesih'i biz Rab ve kurtarıcı olarak kabul ettik. Yani bunun için siz ne yapabilirsiniz? Yani gerçekten yani yüreğinizde böyle bir şey varsa önce tanıyın kardeşler. Hristiyan olmak demek İsa Mesih'i tanımak demek. Ve onun bize söylemiş olduğu yani topluluğa, yani bir kiliseye katılmak demek. Siz de ne yapın? Size en yakın olan bir kiliseye gidin ve önce İsa Mesih'i tanıyın. Onu sorun. Ama bunu kilisede sorun. Yani gidip de yani hiç konuyla alakası olmayan, bilmeyen, sizi yanlış yönlendirecek kişilere sormayın. Kilise görevlilerine sorun. Oradaki hizmetkar, Rabbin hizmetkarlarına sorun ve mutlaka kutsal kitabı okuyun. Yani kilisede evet bizlere sormanız faydalı olabilir ama mutlaka ne olur kutsal kitabı okuyun. İsa Mesih'i tanıyın, bilin ve bilerek iman edin. O zaman evet artık yani kimlikten çok daha ötesine geçersiniz. Kimsenin sizi artık böyle yani Hristiyan demesine gerek yok. Çünkü o zaman Tanrı biliyor, siz İsa Mesih imanlısınız. Önemli olan sizin Tanrı'nın bilmesi. Kimlikte ne yazıp ne yazmadığı çok önemli değil. Ama Tanrı biliyorsa, göksel yerdeki melekler zaten sizin zaten ona iman ettiğinizi biliyorsa, orada sizin için göksel bir sevinç varsa, işte o zaman siz Durmuş kardeşin de dediği gibi bir cennetin vatandaşı oluyorsunuz.
Evet.
Göklerin vatandaşı oluyorsunuz. Bizim adımız göklerde yazılı olduğuna inanıyoruz. Her bir İsa Mesih imanlı kardeşlerinin. O yüzden lütfen bir kiliseye, lütfen İsa Mesih'e iman edecekseniz lütfen doğru bir şekilde, doğru bir motivasyonla, doğru bir yürekle gelmeye çalışın.
Amin.
Ve bu kimseye bir tepkiden dolayı olmasın. Ne bir siyasi ne bir duygusal. Tamamen bilerek, isteyerek okuyun, öğrenin. Öğrendikten sonra iman ettiyseniz artık zaten ondan sonra siz bir İsa Mesih imanlısınız. Evet, ekleyeceğiniz bir şey var mı kardeş?
Evet, yani değerli kardeşim, sen kendini iyice düşün ve karar ver. Tanrı'nın vatandaşı olmak mı, göklerin egemenliğinin vatandaşı olmak mı daha önemli, yoksa kimliğindeki din hanesini değiştirmek ve ona göre vatandaş olmak mı? Sen kendin karar ver.
Aynen. Bir tepkiyle sakın inancınızı değiştirmeyin. Bir tepkiyle değil, ya tamam belki bir tepki bir vesile olabilir, ona bir şey demem ama bir tepkiyle değil de bilerek, isteyerek, inanarak, güvenerek Tanrı'yla bir anlaşma yapın ve onun ardından gidin. Lütfen. Ve kiliseye dediğim gibi öğrenmek için gelin ve bütün kilise görevlileri sizin, Türkiye'deki ya da dünyadaki bütün kilise görevlileri sizin sorularınızı içtenlikle cevaplayacaktır. Başka da bir ekleyecek bir şeyimiz yoksa hepinize esenlikler dileriz kardeş.
Yok, teşekkür ederim.
Başka sorularda tekrar buluşmak üzere.
Esenlikle kalın.
Esenlikle kalın.